on sekiz Eylül Bim kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte indirim vaktinde ilk ve tek olarak inceliyoruz. Chefs'ten otuz iki santim cam kapaklı kavurma sacı gelecek elli dokuz doksan. Yine Chefs'ten ikili tava seti var. Biri yirmi, diğeri yirmi altı santim otuz dokuz doksan. Kiwi'den dikiş makinesi de on sekiz Eylül'de gelecek. iki yıl garantisi var. iki yüz altmış dokuz lira. Lav tekli meşrubat bardakları var. iki elli. Perilla'dan kapı arkası kurutmalık geliyor. kırk dört doksan. Polo Smart vakumlu siyah nokta temizleyici gelecek. kırk dokuz doksan. Yüz epilasyon cihazı da var. yirmi dokuz doksan. Beğendiğiniz ve beklediğiniz ürünleri de yorumlara yazın arkadaşlar. on sekiz Eylül'de püsküllü koltuk örtüsü de geliyor sonunda. yüz yetmiş santime iki yüz on santim on dokuz doksan. Şiddeti ayarlanabilir elektrikli akupunktur kalemi gelecek otuz dokuz doksan. Starcom'dan selülit giderici masaj aleti kırk dokuz doksan. üç renk dekoratif süs vazosu var arkadaşlar. Her biri dört doksan beş. iki litrelik oval sürahi on iki elli. Paşabahçe'den altılı tatlı tabağı var on beş doksan. Rakle Trend çay seti on iki parça altı kişilik otuz dokuz doksan. Parex Easy otomatik temizlik seti var elli dört doksan. Paşabahçe'den kare borcam tepsi var yirmi iki doksan. Fakir'den blender robot set gelecek. iki yıl garantili bin beş yüz mililitre kapasiteli bin yedi yüz watt gücünde iki yüz elli dokuz lira. Fakir dik durabilen süpürge Piccadilly iki yıl garantili sekiz yüz watt yüz doksan dokuz lira. on beşli yumurta saklama kabı dört doksan beş. Çiçekli dekoratif süsler gelecek dört doksan beş. Kapı önü paspaslar var kırk beş santime yetmiş beş santim on dokuz doksan. Kapaklı sürahiler var dokuz doksan beş. Üçlü vakumlu hurç seti gelecek on dört doksan. Paşabahçe otuz iki santim ayaklı servis tabağı yirmi bir doksan. Renk renk papatya tuzluk setleri olacak ikili dört doksan beş. Paşabahçe'den ikili kulplu bardak sekiz elli. Kapı kolları gelecek krom kaplama her biri on dokuz doksan.
Alpina'dan bin mililitre kahve ve bitki çayı demleme bardağı var otuz dokuz doksan. yüz yirmi kilogram taşıma kapasiteli dört artı bir merdiven gelecek yetmiş dokuz doksan. dört bölmeli çok amaçlı dolapta var. iki kapaklı yüz kırk santime altmış santim yüz doksan dokuz lira. Pamuklu halı çeşitleri olacak elli dokuz doksan. Fakirden cam baskül gelecek yüz seksen kilogram kapasiteli yetmiş beş lira. Desenli eşarplar var doksan beş santim on dört doksan. Işıklı cam kettle'lar Kiwi markasından bir nokta sekiz litrelik doksan dokuz doksan. Kumtel'den cam davlumbaz iki yıl garantili iki yüz yetmiş dokuz lira. Kumtel'den bir de cam set üstü ocak gelecek. Doğalgazlı L P G'ye dönüşümü uygun üç yüz elli dokuz lira. Afacan yumurtalık çeşitleri dört doksan beş. Fakir Frida saç kurutma makinesi de on sekiz Eylül'de geliyor. iki yıl garantili seksen dokuz doksan. Kadınlar için Welsoft patikler gelecek altı doksan beş. Çocuklar için de yirmi üç otuz numara aralığında patikler var beş doksan beş. Dertsiz masa örtüleri var yüz kırk santime yüz elli santim on beş doksan. Dekoratif raf örtüleri üç yüz santime kırk santim altı doksan beş. Üçlü kurulama bezi seti altı elli. Philips'ten erkek bakım seti gelecek iki yıl garantili doksan dokuz doksan. Casilda Home'dan lüks kapitone yastıklar gelecek yirmi dokuz doksan. Mini masaj aletleri var Kiwi markasından on sekiz doksan. Dönen başlıklı diş fırçaları olacak kırk dokuz doksan. Çok amaçlı kapitone çift kişilik yatak örtüsü elli altı doksan. Tek kişilik olanı da var kırk altı doksan. Lastikli penye çarşaflar çift kişilik on dokuz doksan. Tek kişilik olanı on yedi doksan. Tek kişilik silikon yorgan elli dört doksan. Çift kişilik yatak alezi var yüz elli santime iki yüz santim otuz altı doksan. İkili yüz havlusu yüzde yüz pamuklu bir ürün on dört doksan. Banyo havluları da olacak on dört doksan. Kaymaz taban ayak havluları var altı doksan beş. Kız ve erkek çocuklar için bornozlar var altı on iki yaş arası yüzde yüz pamuklu yirmi dokuz doksan. Kadın ve erkekler için de bornoz çeşitleri var kırk dokuz doksan. Yastık alezi ikili fermuarlı on sekiz doksan.
İkili banyo paspas seti var kırk dört doksan. Klozet taburesi gelecek on dokuz doksan. Ortopedik yastık altı yüz altmış gram yirmi yedi doksan. Welsoft saç boneleri olacak üç doksan beş. Büyük boy valiz çeşitleri yüz dokuz lira. Orta boylar doksan dokuz doksan. yirmi dörtlü dikiş seti var. yirmi dört farklı renkte dikiş makarası ve yüksükten oluşuyor. sekiz doksan beş. Nostaljik radyo iki yıl garantili doksan dokuz doksan. Çok amaçlı kova on altı litre ve ekstra esnek on altı doksan. Çocuklara taşlı keten ayakkabılar geliyor dokuz doksan beş. Erkek çocuklar için de aynı şekilde dokuz doksan beş. S G S akülü vidalama seti yüz doksan dokuz lira. S G S şarjlı mini vidalama seti var yüz seksen dokuz lira. Silikonlu iç cephe boyası yedi buçuk litrelik permolit seksen dokuz doksan. Tavan boyası var on kilogramlık kırk dokuz doksan. Kontür ölçer otuz dokuz doksan. Lehim havya seti var otuz dokuz doksan. on altı inç takım çantası var on dokuz doksan. Rulo fırça, kesme fırça, rulo ızgara, hışır örtü ve maskeleme bandından oluşan boyacı seti on dokuz doksan. Silikon tabanca artı silikonu on dokuz doksan. Vida dübel çivi seti var on dokuz doksan. Tek fiyat yapı malzemeler olacak. Maket bıçağı, plastik çek pas, pas sökücü sprey gibi dokuz doksan beş her biri. Yine tek fiyat boya ürünleri var. Tamir bandı, nitril kaplı eldiven, boyacı spatulası, tüp silikon gibi dört doksan beş. Demir testere kolu on bir doksan. Çekiç var on dört doksan. Derz tamir dolgusu on üç doksan. Lavabo açma sustası gelecek on dört doksan. Piccolo Mondi müzikli ışıklı gitar doksan dokuz doksan. Eğitici bultak puzzle var yedi doksan beş. Oyuncak nakil aracı otuz dokuz doksan. Oyuncak mutfak ve tamir seti yirmi dokuz doksan. Manyetik tablet alfabe seti on iki doksan. on sekiz Eylül'de BİM marketlere gelecek ürünleri inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.